Bu gördüğünüz e, devletin gizli sahipleri e, heyet kitabıdır. E, bu kitapla ilgili e, size anlatmak istediğim şey var. E, bu kitapta gördüğünüz gibi bu resimlerde e, devletin e, gizli sahiplerinin yaptığı ve kurduğu devletlerin e, sembolüdür. E, ve bu sembollerde e, Hun Devleti'nden Osmanlı Devleti'ne kadar e, dönemi bahseden bir kitaptır. E, bu e, sembol ise Osmanlı Devleti'nin sembolüdür. E, burada kitapta Mete Han'dan bugüne kadar Türklerin gizli tarihinden bahsediyor. Devlet öncesi devlet kuran iradeden bahsediyor. Ee, kitabın içeriğini isterseniz okuyalım. Ee, kimsiniz? Devlet mi yoksa devletin aklı mı? Devletin aklı mı? Bu, biz devletin aklına mı bile e, akıl veren bir teşkilatız evlat. Peki kim kurdu bu heyeti? İkinci Abdülhamit mi? Osman Gazi mi? Selçuk Bey mi? Atilla mı? Kim? Hepsi elimizden öptü fakat hiçbiri bu teşkilatın kuruluşunda yer almadı. Onlar sadece bu heyete hizmetkarlardı. Peki ne zaman kuruldu? Kim kurdu bu heyeti? Aslında kimse kurmadı. Bu heyet Mete Han'ın kurduğu muhteşem Boru-Bodin İstihbarat Teşkilatı'nın varlığını e, sürdürdü. Kimse heyet kurma düşüncesiyle yola çıkmadı. Sadece bu heyet olaylar ve durumlar karşısında kendisini var etti. Nasıl yani? Hepsini anlatacağım evlat. Hepsini Mete Han'dan bu yana anlatılan tarihin anlatılmayan her tarafını anlatacağım. E, hele sen al kalemi yazmaya başla. Buyurun, sizi dinliyorum. Devir Hun İmparatoru Teoman'ın devridir. Mekan Teoman'ın e, av yaptığı ormanlık alan, fak, e, vakit ise Teoman'ın av vakti. Olay ne? Gerçekleri göremediği için, en önemlisi devletin istikbali için bizzat oğlu Mete Han tarafından Teoman'ın öldürme olayı. Nasıl yani? Biraz daha açık anlatırsan usta. Dur ben sana olayı en baştan anlatayım. Hun İmparatoru Teoman, Çinlilerle zamanında bir barış anlaşması imzalamıştı. İmzalamıştı ama oğlu Mete Han bu anlaşmaya rıza göstermedi. Neden rıza göstermedi? Çünkü Teoman onları çok büyük bir tehlike olarak görmüyordu. Fakat oğlu Mete Han Çin'le bir dostluk anlaşmasına girilmesinin yanlış olduğunu savunuyordu. Onların ne kadar aslında hesaplar içinde olduklarını ve ne pahasına olursa olsun büyük yenilgiyle mağlup edilip dize getirilmesini istiyordu. Aksi halde ileride Türklerin başına bela olacaklarını biliyordu. Fakat Teoman bu korkunun yersiz olduğunu düşünüyordu. Peki Mete Han ne yaptı? Ne yapacak evlat? Baktı babası gerçekleri göremiyor. O zaman devletin istikbali için babasını öldürüp tahta geçmeye karar verdi. Çok da beklemedi. Hemen o gün işe koyuldu. Çıktı babasının çadırından, atladı atına ve çağırdı kendine bağlı tüm adamlarını. Hepsini gelince yanına çevirin diye emir verdi. Herkes şaşkındı. Ne olacaktı ki? Çünkü bu at onun her şeyiydi. Öyleyse karısından, babasından, hatta kendisinden daha çok bu ata değer verdi. Ve yine hepsini emir dinleyip oklarını ata çevirdiler. Ardından Mete Han elini kaldırıp hedef atımdır, vurun diye emir verdi. Bazı askerler emir dinleyip atı vursa da çoğu tereddüt etti. Çünkü o Mete Han'ın her şeyiydi. Mete Han tereddüt edenlerin hepsini yanına çağırıp ben sizin atımı vurmanızı emrediyorum diye e, hiddetle sorunca emretmedim mi? Askerlerden biri ama efendim o sizin her şeyiniz. Biz o yüzden tereddüt ettik, vuramadık dedi. Mete Han güldü. Bir süre bekledi ve yerde yatan cansız atına baktıktan sonra tereddüt eden askerlerin bizzat kendi eliyle öldürdü. Kendisini izleyen diğer askerlere dönüp bir daha oklarınızı bana çevirin. Beni yine de sakin durmalardı. Mete tuttu.
Evlendi mi kadınla? Hem de görkemli bir törenle. Peki sonu ne oldu? Aradan bir ay geçer, geçmesine e, rağmen bir gece o hain kadın Altılar Meclisi'nin aldığı emirle Mete Han'ın yemeğine zehir koymuş ve Mete Han'a sunmuştu. Mete Han yemeği yemeye başlayınca tamam diyordu Çinli kadın içinde. Tamamdı işte, bitmişti. Birazdan öksürmeye başlayacak, bir süre sonra öksürlüğü artacak ve en sonunda zehir onu öldürecekti. Gözleri Mete Han'daydı. Bir süre sonra Çinli kadın öksürmeye başladı. Fakat yüzü hala gülüyordu. Atmaya başlayınca Mete Han sordu. Bir şey mi var? Kadın, hayır efendim, sadece ıhım sadece ne oluyor bana? Mete Han alaycı bir gülümseyle konuşmaya başladı. Sakın zehirlenmiş olmayasın. Sakın be seni ya da Altılar Meclisi'nin casusu zehirlemiş olmayayım. O an anlamıştı ki kadın Mete Han'ı çok önceden her şeyin farkına vardığını, onu bu kadar hafife almanın bedelini şimdi kendi canıyla ödüyordu. Peki usta, ne zaman öğrendi Mete Han onun casus olduğunu? Daha evlenir evlenmez. Peki ama o zaman niye vakit öldürmedi ya da niye evlendi? Evet, dediğim gibi daha evlenirken o kadın casus olduğunu biliyordu Mete Han. Fakat o kadını kullanarak adını duyduğu ama istihbaratına ulaşamadığı Altılar Meclisi'ni yok etmeyi düşündü. Nitekim o kadını takip ederek Altılar Meclisi'nin yerini ve kimlerden oluşturduğunu en ince ayrıntısına kadar öğrendi. Peki öğrendikten sonra ne yaptı? Ne yapacak? Altılar Meclisi'nin kapısını süpüren dahi hepsini kılıçtan geçirdi. Bu olaydan sonra bir daha kimse Mete Han'a karşı ne ayaklandı ne ayaklanma aklına geçirdi. Ardından Mete Han istihbaratını yeni düzenlemeler yaptı. Zaten bu düzenlemeler istihbaratın heyet olarak oluşmasını çok büyük etken oldu. Önce istihbaratındaki en, en üst düzey yetti kişiyi hain olarak öldürdü. Peki ama niye? Çünkü o Çinli kadının hepsini görmüştür. Yani iki kişinin bildiği sır değildir meselesine benziyor. Ya usta, zaten Mete Han biliyordu dedin. Ya adamların suçu ne? Evet, dediği gibi evlat. Hatta onları Çinli kadına gösteren de Mete Han'dı. Fakat yüzleri belli oldu. Bu yüzden hepsinin ölmesi gerekiyordu. Onlar da zaten bunu bilerek bu işe girmişlerdi. Unutma evlat, mesele, mesele devletin istikbali ise önemli olan şu fani beden o.